Yürüyerek çıktılar. Dün de e, on beş dakika sonra yürüyordu çocuk, değil mi? Zobu hani <laughs> çocuk on beş dakika sonra yürüyordu. Instagram'dan paylaşım yaptı iyiyim diye. İşin teknik taktiğini filan konuşmuştur herkes zaten kendi yayınında. Bağlantı yaptın mı bizim şeyle, Buğra'yla? Buğra şeydedir, yine geziyordur İstanbul'u. Ha tamam, tatildeymiş o. <coughs> Bir abi adam gitti gitti. Yani ömründe herhalde üç yüz yirmi senede <laughs> en böyle ikonik sezon, en ikonik